Herkese yeniden selamlar, merhabalar sevgili balık burçları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Aralık ayına özel bir kurşun bakımı gerçekleştireceğim. Şimdiden her birinize hayırlı bir ay diliyorum. Bir niyetiniz, hacetiniz varsa, aklınızdan geçen birileri varsa şöyle bir niyetleniniz güzel dostlar. Şimdiden bu videoyu izleyen, beğenen, güzel yorumlar yapan ve abone olan herkese bu bakım şifa olsun. Güzel Aralık ayı sizlere güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar, sağlık en başta tabii ki, huzur, mutluluk, bol para, bol aşk ve saygı getirmesine niyet ediyorum. Şimdiden hepinize hayırlı bir Aralık ayı dilerim. Hadi bakalım arkadaşlar, balık burçlarının... Arkadaşlar affedersiniz ama oha! Evin içi battı. Ay ay kalbim yerinden çıktı. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Yani evimi size göstermeyi çok isterim. Öncelikle ama yani duvarlarım, her şey, hii, telefonum, her şey gitti. Her yere patladı. Bismillahirrahmanirrahim. Ay arkadaşlar şu elimdekini bırakıp hemen e, geleceğim. İnanılmaz patladı. Balık burçları ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani yerden topladıklarım bir tek bu var. Birkaç tane bir şey var ama yani şu falan. Ay daha şey fotoğraflarını çektim. Eğer unutmazsam buraya koyarım fotoğrafları ki. Yani fotoğrafta göründüğünden daha berbat, tavanıma kadar çekemedim. Çünkü odada aslında bir boyama durumu var. Yani e, inanamayacağınız kapılarım, oturduğum yeri, yani buraları biraz temizledim de öyle geldim. Şimdi merak etmeyin bu arada ikinci kurşununuzu yapıyorum. Sadece bununla olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Yani siz yani <laughs> ölmüşsünüz demek doğru değil. Şimdi arkadaşlar felaket dökülüyorsunuz. Şimdi çok bakmak da istemiyorum. Enerjisini hiç beğenmedim. Kesinlikle beğenmedim. Zayıfça bir kadın ya. Bak bak. Görüyor musun? Şimdi arkadaşlar toplu paranız varmış gitmiş bir. Bunlar Aralık ayında ne olacak değil bakın. Bunlar zaten olmuş. Bazılarınız çocuk düşünmüş. Bazılarının çoluk çocuğuyla alakalı. O kadar su içinde ki yani hiçbir şey yapamıyorum şu an masada. Temizleyip ancak öyle gelebilirim. Ee, hala olayın şaşkınlığındayım bu arada. Bazılarınız mal, mülk kaybettim ya da kaybedebilirim. Elimden bir mal çıkabilir. Bunun korkusunu yaşıyor ve bazılarınız da dediğim gibi çocuk kaybetme durumları olmuş olabilir. Çocuklarla ilgili bir e, rahatsızlık, hastalık gündemleri yaşamış olabilirsiniz. Ben size söyleyeyim arkadaşlar, bu nazar, göz falan filan değil. E, bu açık net bir büyü. Çünkü görmemizi, bakmamızı kesinlikle istemiyor. Dediğim gibi ben şimdi ikinci defa dökeceğim. Çok fazla detaya girmiyorum.
Sadece çok net olan şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Bir de aşırı derecede dikenli ve o gördüğünüz parçalar benim suratıma geldi, yere düştü. Siz oradan izliyorsunuz, gördüğünüz alan bu. Bir de beni düşünün, tavana fışkırdı. Tavana kadar. O yüzden ben dediğim gibi olayın şokunu hala atlatabilmiş değilim. İnanılmaz bir çürüme. Sizin arkadaşlar birileri dalga geçer gibi, bakın dans eder gibi, dalga geçer gibi size açık net bir şekilde büyü yapılıyor. Ve yakın zamanda çok fazla balık burçları iğne, iğne olma, hastane, yani doktorları tabii ki hepimiz severiz. Allah razı olsun hepsinden, hastaneler iyi ki var, Allah razı olsun. Ama sevmezsin. Hastane, iğne, kan aldırma, oralarda bazı işleriniz olabilir. Sevmemenize, istememenize rağmen bunlar normalde böyle kalkıp çok çabuk hasta olan, hemen hasta oldum koşu koşu doktora gideyim diyen kişiler olmamanıza rağmen birazcık oralara yolunuz düşebilir. Yani bu dediğim gibi tamamen bir çürütme, sizi hani bağlama falan değil bu arada. Bu tamamen sizin rahatınızın, dirliğinizin, birliğinizin bozulması için yapılmış olan muhtemelen bir levha üzerine yapılmış işlemler. Tamamen bir çürüme. Genellikle bu kadar çürüme, ha daha önce bakın patladı. Yalan yok, patladı. Ama böyle odamı, evet duvarlara sıçradı. Benim şimdi yanlarda belki fark ediyorsunuz şuralardan iki tane kocaman şeyim var. Işık veren zımbırtıdan var. Evet, onlara geldi, onların üstü hep şey, kurşun. Ama bu kadar suratıma çarpması gibi odayı bu kadar batıracak bir durum olmamıştı. Açık söyleyeyim. Zaten fotoğraflardan görmüşsünüzdür. Berbat halde. Bakın. Yani şapır şapır buraları felaket. Suyun yarısı çıktı zaten. Bayağı hani bitirmek istiyorlar sizi. Bayağı hani aa işinden olsun falan değil. Bayağı bayağı yani yok olun. Buralardan yok olun. Hani gidin. Evinizden gidin. Çıkın o evden. Başka bir yere gidin yani. Barınmayın. Boşanın. Yani aranız açılsın değil. Boşanın ve sen git. Yani tamamen git. Bireysel, şahsi bir olay var ortada. Bismillahirrahmanirrahim diyorum öncelikle. Ben size arkadaşlar açıklamalar kısmına unutmazsam eğer unutursam da bana hatırlatın. Pınar sen bize bir şeyler yazacaktın diyerekten eğer unutmazsam ben yorumlar kısmına size bazı şeyler yazacağım. Yaparsınız yapmazsınız size kalmış. Ya sadece bir tavsiye, uyup uyumamak, yapıp yapmamak size kalmış. Kalkıp da kötü bir şeyler falan değil. Tamamen okuma üzerine, inancınıza göre bir deneyimlemenizi tavsiye edeceğim şeylerden sizlere söyleyeceğim. İnanılmaz bir enerji yoğunluğu var. Kötücül bir enerji. Kesinlikle buna ben mutluluk diyemiyorum. Bayağı berbat. Yani ben felaket tellalı değilim. Tam tersine odam mahvoldu. O evim yani. Ama dediğim gibi burada çok büyük sıkıntı var. Yani ben öncelikle bu kadar madem <laughs> odam battı, umarım ferahlarsınız diyorum. Bu güzel parmaklarınızla da yani yoruma yazın, yorum <laughs> yazın.
Ay odanın batmasına mı laf etsem, kurşuna mı bir şey desem? Yani suratıma çarptı, bir tuhaf bir şey, tokat yemiş gibi oldum. Bir tuhaf oldu. Şuraları bir toparlayayım arkadaşlar. Ben bunu saymıyorum bu arada. Size kalmış tabii ki sayıp saymamak. Ben bunu saymıyorum. Çok da yorumlamıyorum. Ee, sadece konuşuyorum şu anda. Ee, dediğim gibi ama biri dalga geçer gibi sizinle baya baya oynuyor. Şimdi bunu atacağım çöpe. Bunun nesini saklayayım ki? Ne bunun ne onun yani. Direkt arkadaşlar bunlar toprağa gömülecek yani. Başka hiçbir şeyi yok bunun. Tamam. Ee, şimdi ikinciyi getireceğim. İnşallah o böyle patlamaz. Asıl yorum çünkü orada olacak. Bu Aralık ayına evet niyetlendim ama Aralık ayında umarım sıkıntınız, derdiniz, üzüntünüz sizden gider. Yani niyetim bu artık. Hani Aralık ayında ne olacak değil. Aralık ayında umarım kötü bir şey olmaz. Benim niyetim bu yani sizler için. Tamam. Şuraları bir... Ay şapır şapır ya. Hadi bakalım burayı bir toplayayım arkadaşlar. Bir kendime geleyim. Sonra geleyim ee, devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Balık burçlarının niyetine. Ay örümcek gibi oldu. Ay bakar mısınız, örümceklerin bacakları böyle olur ya, tarantula gibi. Yeni kurşun sıfır ee, ve bu bile dökülmüş ama öncekinden kat be kat daha iyi. Yani odanın tamamını e, <laughs> toplayamasam da şurayı şöyle görünen alanı bir aldım. Diğer yerler hala devam ediyor çünkü en az yarım saat kırk beş dakikamı alacak bir halde. Şimdi hala arkadaşlar yeni koymama rağmen bir çürüme var. Yani inkar edilemez bir çürüme var. Örümcek bacağı gibi, şu ortası da örümcek yuvası gibi. Dediğim gibi ocağı bile gene de döküldü. Yani yeni koymuşum, nasıl çıktın da oraya döküldün. O arada hava alayım, şöyle bir dışarı bakayım, göğe bakayım dedim. O arada kendini gene atmış dışarıya. Bugün başıma güzel <laughs> gelmeyen bir deprem kaldı. Şimdi deprem oluyor, zal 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 değil mi? Ay Allah korusun. Şimdi dostlar biz hayatımıza bakacağız. Şöyle düşüneceğiz. Vardı bir sıkıntı. Neydi ya da kimden geldi önemsiz. Geldiği yere geri gitsin inşallah. Ben de sizinle beraber yaşadım. Yani sıkıntıyı gördüm. Kimden geldiyse ona gitsin. Aynısını birebir, hatta bin kat daha beterini yaşasın diyorum. Kimden geldiyse ya da nereden geldiyse, neyden kaynaklandıysa kendisine geri dönsün. Bir daha da geri dönmesin o olay, o kişi. Yani bu kadar e, sizi çürütecek, sizi tövbe estağfurullah yani bitirmek adına bir şeyler yapan bir insanın ay ne olur ya olsun gene de partnerim, ailem. Bu kadar kötü düşünüyorsa bu insan sizi seviyor olamaz. Size saygı duyuyor olamaz. E demek ki bu bir düşman. Yani iyi birisi değil. Düşmandan da beter bir şey. O yüzden ben kesinlikle o kişi adına aa inşallah iyi olur diyemiyorum ve demiyorum da. Siz isterseniz diyebilirsiniz. Benim niyetim bu şekilde, bu bir.
İkincisi, ben sizlere bir şey söylemiştim. Hani evliliğinizde bile sizi ayırmak isteyenler, bakın aranız bozulsun, işte açık konuşacağım, yatağınıza gelmesin vesaire vesaire, buluşmasın gibisinden değil, bakın baya baya hani boşanın ve siz hasta olun. Bu kadar hani göz nazar değil bu. Bu baya baya hani büyü yap, büyü yapma, büyü yaptırma. Artık başka bir alana doğru gitmeye, yani işler pisleşmeye başladığı bir andasınız. Açık söylemek gerekirse, şimdi eğer ki harf görürsem söylerim. Bazen tamamını görmeme rağmen söylemiyorum. Sebebi de şu, daha önce tam olarak söylediğimde belirli isimler resmen çıkıyordu. Birisi e, yorumlarda bu benim eşim, eşimi sen nereden tanıyorsun? Sen benim eşimi kıskanıyorsun. Ben sanki tanıyacağım eşini. Yani öyle tuhaf tuhaf yorumlar gelebiliyor. Sen işte beni e, burada insanlara reklam mı ediyorsun? Ya ben seni nereden tanıyayım? Adın yok. Şimdi sevgili dostlar, sadede gelelim. Öncelikle geçmiş olsun diyorum. Yani e, bir şey sizi felaket derecede korkutmuş. Bakın korkuyorsunuz, korkacaksınız, korkabilirsiniz demiyorum. Korkmuşsunuz, yani bir şeyleri yaşamışsınız. Ve biz az önceki yaptığımız ister istemez yaptığımız işlemle bu sıkıntıları geride bıraktığınızı düşünerek yorumluyorum artık sıfırdan. Her yöne elinize kolunuzu atmaya çalışıyorsunuz. Yani birisiyle bir işten mi çıkarıldınız? Diyelim sıkıntınız buydu. Olmuş, bakın olmuş. Tekrar olacak değil. Olmuş. Her yere saldırıyorsunuz. Ben nereden hakkımı alabilirim? Nereden para bulabilirim? Nereden iş bulabilirim? Acaba bir kursa mı gitsem, öyle mi yapsam, başka bir okul mu okusam? Çok yönler deneyebilirsiniz. İşte beni partnerimden soğutmaya çalışıyor. Ya ne yapsam, bir hocaya mı, hacı hocaya mı gitsem, dua mı etsem, partnerimle mi konuşsam, ailelerimi soksam, kim yaptı onu mu bulsam? Boşansam mı, çoluk çocuk ne olacak? Bakın her yerden sorular, saldırıyorsunuz. Para nereden bulabilirim? Ne kadar kar yapabilirim? Nasıl gidebilirim? İltica mı edeyim? Yani aklınızda dediğim gibi çok tonla soru var ve birden fazla da yol yöntem denediğiniz, tabiri caizse çok fazla kapı tırmaladığınız bir dönemin içerisindesiniz. Bunun gıyabında bu korkunuzdan artık emin oluyorsunuz. Çünkü elinizde bakın şöyle net bir baston var. Hani şöyle yaşlıların olur ya, bir bastonu önü arkası olur, sonra çubuk gibi böyle gelir. Aynı onun gibi bakın tutma yerine kadar belli. Demek ki destek alarak ya da desteklenerek ilerlediğiniz bir dönem. Bu sizi destekleyen insan arkadaşlar fiziki olarak size çok benziyor. Yani fiziki olarak dediğim boyunuz hemen hemen yakın. Yani biriniz bir elli olup biriniz bir doksan değil, biriniz bir elli beştir, biriniz bir altmış, bir altmış beş. Hani böyle yakın olduğunuz bir insan olabilir. İşte ten renkleriniz benziyordur. Belki ikiniz de sarışın, ikiniz de esmer, ikiniz de böyle kumral, açık, normal. Yani böyle bir ten rengi olabilir. Bir fiziki anlamda, beden olarak belki de ortak noktanızın olduğu bir insan Size bu konuda bir şeyleri yapmanız konusunda çok çok destek oluyor. Şöyle devam ettiğimde sevgili dostlar, işte burada sizin çok ani bir kararınız var. Kimsenin sizden beklemediği, beklemeyeceği bir karar var. Evlenmeyeceğim, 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 aşktan nefret ediyorum, evlenen insanlar şöyle böyle, çocuk istemiyorum, çocuk şöyle böyle. Hop, o istemiyorum, çocuk istemiyorum, şunu istemiyorum, çalışmak istemiyorum, sıkıldım, bıktım dediğiniz şeyler bir anda sizin hayatınızda vuku bulabilir ama kötü değil. Tamamen güzel görünüyor ve sonucuna da varıyorsunuz. Bazı şeyler arkadaşlar zamanla gelir ve kısmettir. Biraz daha bu dönemde kısmet size uğruyor diyebilirim. Devam ettiğimde önemli güzel konuşmalarınız var bu süreç içerisinde. Hem önemli insanlarla hem de konular genel olarak önemli. Burada kocaman bir Ç, C ve Ç harfleri var. Ç harfi arkadaşlar sizin duyacağınız çok büyük bir haber var. Bunu uygulamanızı, uygulayacağınızı anlatıyor. Ya işte ben düşünüyorum, düşünüyorum ne yapayım? Aa, sınav. İşte komşunun şu kızı giriyor, oğlu giriyor. Onlar böyle yapıyor. E biz de yapalım. Onlar işte şunu şunu çekilişine katılıyor. E biz de yapalım. Hangi siteymiş sor bakalım. Biz de gidelim, biz de edelim, biz de katılalım, biz de hazırlanalım gibi e, duyduğunuz şeylerle alakalı ya da size söylenilen, sonuçta duyduğunuz, haberini öğrendiğiniz şeylere sizin de böyle bir katılma isteğiniz. Bakın gene kötü değil. Bunlar iyi şeyler olarak görünüyor. Demek ki getirisi olacak bir yerlere elinizi kolunuzu attığınız bir dönemdesiniz. Aynı zamanda şöyle yaptığımda bir at nalına benziyor. At nalı arkadaşlar şanstır. Sizin kötülüklerden, negatiflerden yine de koruyan belki koruyucu bir meleğiniz var. Ettiğiniz dualar, sizin için edilen dualar, verdiğiniz sadakalar sizi koruyor. Ben e, şimdi aa ben şöyle sadaka veririm, şöyle yardım yaparım demek doğru değil. Ama ben koruduğuna inanıyorum. E, bu patlayan şey benim gözüme de gelebilirdi. Sadece aa kurşun dökme o zaman. E kaynar suyla da uğraşıyorum. E onu da yapma o zaman. Şunu da yapma, bunu da yapma. E onu yapma, bunu yapma olmuyor. Bir şey olacaksa diğer şeyler bahane ve ben sadakanın gerçekten koruduğuna inanıyorum. Sevgili dostlar, e, verdiğiniz belki sadakalar sizi zengin etmiyor ama sizi belki bir şeylerden koruyor. Kötü insanlardan, kazadan, beladan koruyor. Dediğim gibi yaptığınız dualar ki gerçekten bir koruyucu meleğinizin varlığını bu dönemde hissedebilirsiniz. Buraya geldiğimde aile içi arkadaşlar, yani şiddet demeyeyim ama e, çok sıkılgan bir insan var. Siz onun yüzünü almışsınız, böyle seviyorsunuz. Bir erkek muhtemelen bu. Yüzünü seviyorsunuz. Ya işte merak etme, düzeltiriz, hallederiz vesaire vesaire. Bu şekilde bir görüntü var. Ya tabii ki birisi sizsiniz. Karşınızdaki insan erkek. Sizin kadın ya da erkek olmanız burada bir şey değiştirmiyor. Bir erkeğin, bu ister sizden yaşça büyük bir insan olsun, işte baba olsun, dede olsun, Onu teselli ediyorsunuz. Hallederiz, yaparız, düzeltiriz diyorsunuz. Çocuğunuz olabilir. Fark etmiyor. Bir erkek bu. Belki eşiniz. Yani bir insanı, bir erkeği de bu dönemde affediyor olabilirsiniz. İşte o aşkla ilgili söylediğim yer burası. Bakın iki kişiyken bakın bu çıkıntılar ne için var? İki insanın ilişkisinin olduğu bir yerde aşağıdan da birileri bakıyor. Dediğim gibi aşk hakkında birazcık kıskanıldığınız ki çevrenizdeki insanların, yani birilerinin olması bile birileri için bir kıskançlık sebebi. Bakın sıfır kurşun. Bakın görüyor musunuz? Şurası çürük ya, çürük çürük. Ben daha yani yeni koydum bunu. Ki öyle çok da hani beklemedi, aldığımla geldim zaten. Eridiğini gördüm, aldım geldim. Bakın gene bir kalp ve kalbin resmen ikiye doğru şey oluşu görünüyor. Bu dönemde bu arada bu kadar patlamalı olduğu için söylüyorum. Normalde böyle bir şey söylemem. Ama kalp, göğüs kısımlarınıza ekstradan dikkat ediniz sevgili dostlar. Bu çok büyük bir delik. Sizden çok büyük kaçan şeyler olmuş. Hala kaçmaması adına paradır, birileridir, bir şeylerdir. Dikkat etmenizde fayda var. Şu kısımlara baktığımda da bir deniz adamı var. Kuyruğunu görün. Böyle geliyor. Hop adam. Gördünüz mü? Çok zayıf, çok böyle yumuşak duran bir adam. Yani fiziki anlamda zayıf değil. Kibar, sakin, nazik, tatlı bir adam. Siz erkek ya da kadın olmanız hiç fark etmiyor bu arada. Hayatınıza böyle bir insanın gireceğini, bu insanın çok hayallerinin, çok umutlarının olduğunu ve bu insanla sizin aranızda iş, aşk, para, muhabbetleri vesaire bir şeyler olabilir. Bu insan sizin işvereniniz de olabilir. Hayalleri vardır, umutları vardır. Bu süreçte sizi de yanında görmek isteyen ekip arkadaşı ya da daha üst makamlarda görmek isteyen bir insan olabilir. Ve yine de dediğim gibi ufak tefek çürümeleriniz var her şeye rağmen. Dediğim gibi eğer unutmazsam, ki unutmam ama unutursam yine de hatırlatın, yorumlara sabitlerim. Bir şeyler var orada, onları okuyun. Tanıdıklarınız varsa, sıkıntıyı çeken tanıdıklarınız varsa onlara da yollayın. Ee, okumak hiçbir zaman kötü değildir. Her zaman artısı vardır sizlere. Dua etmenin, sure okumanın hiçbir kötülüğü olmaz. Bence bir denemenizi ben tavsiye ederim. Allah rızası için tabii ki. Benim sizler için söyleyeceklerim ve bugünlük bu kadar. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Örümceğimizle, akrebimizle, artık ne isim koyarsanız bu kişi buna. Ee, size veda ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz artık abone olun. Ee, artık beğeni butonuna basın. Ee, yorum yapın. Mutlaka <laughs> yorum yapın. Ne düşünüyorsunuz? Kendinize de mutlaka çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.